Altı'dan herkese merhaba. Bugün on üç Aralık iki bin yirmi bir Bursa at yarışları tahminiyle birlikte olacağız. Saat on dört otuzda Şanlıurfa tahminleri de yayında olacak. Kanala abone olup bildirimleri açarsanız bu videoya da kolay bir şekilde erişebilirsiniz. Ayrıca videoyu beğendiyseniz beğen butonuna tıklayarak kanala destek olabilirsiniz. E, bugünkü şablonda ilk iki ayak ve son ayakta kalabalık geçeceğim. Diğer koşularda da azatla kurgumu oluşturacağım. Bakalım nasıl bir sonuç alacağız. Dün hiç beklenmedik sonuçlar aldık. E, tam istediğim gibi geçmedi. Biraz İzmir'in çok fazla yağış almasında belki buna katkı etkisi olabilir. Bakalım bugün nasıl olacak? Hep birlikte göreceğiz. yedi koşulu programda ikinci koşuyla birlikte altılı ganyan başlayacak Bursa'da. Hemen e, ilk şansı dört numaralı Vital'e vereceğim. Küçük ve misli kuponlar için. Tek olarak önerebileceğim bir isim bu dört numaralı Vital. Son derece son koşularında, son üç yarışında da oldukça başarılı yarışlar yaptı. Özellikle arka arkaya aldığı iki birinciliği çok başarılıydı. Son koşusunda biraz herhalde yorgunluğuna mı geldi artık bir şey oldu. En ciddi rakibi de zaten bence Ekürisi. O yüzden dört numaralı Vital küçük küçük oynayanlar için güzel bir tek olacaktır. Ee, sırasıyla rakipleri üç numaralı Tekinci. Bu safkan son üç yarışında ilk üçten çıkmayarak oldukça formda olduğunu gösterdi. Uygun da bir kilo, kilosu var. iki numaralı Miray Kız. Bu safkan son koşusunu ölçü almıyorum ve kırk dokuz günlük bir aradan sonra düzelmiş olabilir. Ondan önce gerçekten başarılı koşular yapıyordu ve belli bir kalitesi var Miray Kız'ın. İddialı olabilir. Zaten annesi Gökçeada. Güzel de bir orijini var. on numaralı oğlum Ferhat. Bu safkan son koşusunu ölçü almıyorum. Bir önceki yarışında güzel bir şekilde kazandı. Çok da uygun kilosuyla şans yaratabilir. sekiz numaralı Dağın Ateşi oldukça formda. Tabeladan düşmüyor. Hatta ilk üçten düşmüyor diyebiliriz. O da e, iddialı isimler arasındadır. Orta ölçekli kuponlarda bu beş safkanla geçebiliriz. E, daha geniş oynayanlar, sürprizi arayanlar altı numaralı Bengü Taş son koşusunda güzel bir birincilik elde etti. Tekrarlayabilir. Son olarak dokuz numaralı Ateş Alan Nevzat Avcı dersen son ikinciliğiyle bu koşuyu kazanma seviyesine geldi ki Özgün Han yavrusu Ateş Alan'dan da iyi bir yarış bekliyorum. Evet, ilk iki ayakta kalabalık geçeceğimi söylemiştim. İkinci ayakta ilk şansı yedi numaralı Nikiran'a vereceğim. Bir rakiplerinin bana göre bir adım önünde. E, son koşusundaki üçüncülüğünde oldukça dışarılarda kaldı. İstediği yolu bulamadı. Ondan önceki iki birinciliği gerçekten harikaydı. Bence koşunun en iddialı ismi olacaktır. dokuz numaralı Güneş Kız bence son yarışlarında biraz uzun mesafelerde koştu. Bugün mesafe bence biraz da ben bu mesafede daha iyi koşacağını düşünüyorum. Son koşusunu ölçü almadım. Daha önceki yarışlarında da iyi performansı ortaya koydu. Şanslı olacaktır. üç numaralı Özay Suzan'a sürekli olarak o da başarılı koşuyor.
Ve bir Bosporus yavrusu e, sürekli tabelada bir gün şeytanın bacağını kırabilir. Bir numaralı Magic Rock son iki koşusunda iki dördüncülük aldı. Çok ağır kilosuna rağmen rakiplerine göre kalite anlamında rakiplerinin bir adım önünde bir isim normalde. Ancak e, form açısından biraz şüpheler olduğu için bir numaralı Magic Rock dördüncü sırada şans buldu bende. beş numaralı Melina Hanım. E, bu safkanı takibimde son koşusunu zaten kazanmıştı. Takibimde ve o koşuda vermiştim. Kazandı. Yine Kadir Tokaçoğlu idaresinde mutlaka ki çok şanslı olacak. sekiz numaralı P G Bundy. O da son iki yarışında bir birincilik ve bir üçüncülük aldı. E, oldukça formlu bir isim o da. Bu mesafeleri de iyi yapıyor. P G Bundy şanslı. iki numaralı Scraper Girl. Her ne kadar çim pistte de koşuyor olsa orijine baktığımızda bir Victory Gallop, Sea Hero görüyoruz çaprazlama olarak. Kum pistte de aynı performansı gösterebilir. Kalite olarak iyi bir safkan. Dikkate değer bir isim. altı numaralı My Queen Love'da İstanbul'da güzel hazırlıklarla geliyor. Son iki koşudaki altıncılıkları çok fazla ölçü olmamalı. Yetenekli aprantisi Görkem Özçelik'i görüyoruz üzerinde. Bence kesinlikle şanslı olacaktır bu koşu. Bence sürprize açık bir yarış. Üçüncü ayağa geldiğimizde burada üç safkanı fazla birbirinden ayıramıyorum aslında ama ilk, ilk şansı bir numaralı Ozgan'a vereceğim. E, son koşusu ölçü değil. Ondan önceki e, sürekli ilk ikideydi zaten. Çok formda ve kaliteli bir isim. Ancak kilo farkları var. Yani kilo farkı olmasa zaten Ozgan bu koşuyu kazanır diyebilirdik. En ciddi rakibi dört numaralı Güçlü Kan. O da sürekli iyi koşular yapıyor. Uygun bir kilosu var rakibine göre ve koşuda en iddialı isimlerden biri olacak. Son olarak çok hafif kilosu ve formda görüntüsüyle sekiz numaralı Son Parıltı. Bu safkanı da yazalım. Hafif kilolardan da bir tane elimizde bulunsun zaten. Sürekli olarak iyi koşuyor bu at. Mutlaka şansı olacaktır. Bu üç safkanla bu koşuyu bence geçeriz diye düşünüyorum. Dördüncü ayağa geldiğimizde sürekli müthiş yarışlar yapan bir numaralı Soner Bey. E, son koşusunda ikinciliğinde e, bana göre mesafe tam yetmedi. Bence bin dört yüz tam sınır mesafesi bu safkan için. Gerçekten iki yüzden sonra inanılmaz ataklar yapıyor. E, bence bin dört yüz metrede ki bu rakipler bence onun biraz klasının altında. Soner Bey daha üst, bir üst grubun atı bence. E, ve gerçekten müthiş koşuyor. E, sonlarda inanılmaz arttırıyor. Yani bir anda vitesi değiştirip rakipleriyle olan farkı açıyor. Önde bir at varsa da onu ezip geçiyor yani. Bence bu rakipler de çok uygun. Bir numaralı Soner Bey'in ben e, rahat kazanmasını bekliyorum. Beşinci ayağa geldiğimizde bana göre e, iki atla geçeceğim. Rakiplerinden biraz önde gözüküyorlar.
Form sıçraması yapan bir at olur mu onu tahmin edemiyorum ancak son koşusunda mükemmel bir, yani burun ucu farkla mağlup olan üç numaralı Cosmic Storm bence e, yarışı kazanmaya en yakın isim olacak. En ciddi rakibi de Hışman çizgiyi üzerine alan ve bir türlü sprintini yetiştiremeyen dokuz numaralı Kupon arasındaki mücadelenin birinciyi belirleyeceğini düşünüyorum. Cosmic Storm düzlükte liderliği alacaktır. Dışarıdan da Kupon gelirse geçer. Geçemezse Cosmic Storm yarışı bitirir gibi bir plan var. Chicabella'nın ağır kanlı bir at olduğunu düşünüyorum. Bir türlü o, yani çim pistte bence biraz daha yatkın bir at. O yüzden ona şans vermiyorum. Bu şekilde iki atla geçeceğim burayı. Geldik son ayağa. Son ayakta kalabalık önereceğim. İlk şansı dört numaralı Dabbe'ye vereceğim. Son e, üçüncü ve ikinciliğinde güzel bir at, kaliteli bir at olduğunu gösterdi. Bir Mendip Royal Abcer tam bir kum pist atı. Sadece yüz otuz yedi günlük bir arası var ama ben kalitesiyle e, iyi olduğunu düşünüyorum. yüz otuz yedi o kadar da fazla bir ara değil. Daha sonrasında bir numaralı Tell Me Boy. Kalite olarak iyi, iyi gördüğüm bir safkan. Ağır kilosuna rağmen şans yaratabilir. iki numaralı Free Children sürekli olarak tabela içerisinde geziniyor. Şeytanın bacağını kırabilecek isimlerden biri. yedi numaralı Bartu Bey çok uygun kilosu ve sürekli iyi yaptığı yarışlarla formda görüntüsüyle şansı olacaktır. üç numaralı Zillion Sun, o da uygun rakipler arasında son iki koşusunda isteneni veremese de bence ki son yarışların son yarışına yanlış hatırlamıyorsam tek önermiştim. Ben böyle atları bir sonraki koşusunda da mutlaka yazarım ki gelme ihtimali oluyor böyle atların. Daha uygun gruba çıkıyorlar çünkü. altı numaralı Langeron son koşusunda yapmış olduğu üçüncülükle o da aşama kaydetti. sekiz numaralı Fair Macto çok uygun kilosu ve son üç yarışında iki, ikincilikleriyle ne kadar formda olduğunu gösterdi. Kesinlikle şanslı. Son olarak on numaralı Minigun takibimde olan bir isim. Bir türlü son iki yarışlarına tam isteneni veremedi ama bence çok hafif kilosuyla bir yerlere gelebilir. Evet, bu şekilde tahminimi tamamlamış oluyorum. Ee, sonraki videomuz saat on dört otuzda Şanlıurfa için gelecek. Ee, kanala abone olup bildirimleri açarsanız bu videoyu kolay bir şekilde erişebilirsiniz. Ayrıca bu videoyu beğendiyseniz beğen butonuna tıklayarak kanala destek olabilirsiniz. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir sonraki programda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.